Rüyada akciğer yemek. Rüyanın özeti. Rüyada akciğer yemek aksiliklerin yakasını bırakmamasına rağmen yılmayarak bütün sorunlarını çözeceğine, maddi ve manevi olarak ailesinden büyük destek göreceğine, sıkıntısız ve güzel yaşayacağına, maddi durumunu biraz daha düzeltebilmek için farklı işlere başvuru yapacağına, çok büyük bir projenin getireceği kazancın başka projelerin gerçekleştirilmesi için kullanılacağına, elin bollaşacağına rivayet eder. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada akciğer yemek aksiliklerin yakasını bırakmamasına rağmen yılmayarak bütün sorunlarını çözeceğine, neşesinin ve sağlığının yerine gelmesine vesile olacak kısmetler alacağına, çok üst mevkilerde bazı kademelere terfi edileceğine, maddi olarak çok büyük imkanlara sahip olacağına, sevindirici haberler alacağı bir döneme gireceğine, çeşme ya da okul gibi bir hayrat yaptırarak pek çok hayır duası kazanacağına, rahat bir döneme girileceğine rivayet eder. Rüya yorumları sözlüğüne göre tüm olumsuz elektriğinden arınacağına, çok hayırlı ve güzel gelişmelerin yaşanacağına ve bu sayede daha farklı bir şekilde hareket edileceğine, maddi ve manevi olarak ailesinden büyük destek göreceğine, sorunlarından ve sıkıntılarından kurtulup aile hayatında daha rahat bir döneme gireceğine, kardeşlerden biriyle bir yola gidileceğine, etrafına hayır göreceği kimselerin dolacağına yorumlanmaktadır. Rüyada akciğer yemek sıkıntısız ve güzel yaşayacağına, işinde ve kariyerinde yükseldikçe yükseleceğine, yakın bir arkadaşın vesilesiyle bir işe girileceğine, özellikle çevresinde değişiklikler yapıp, gerçek dostluklarına odaklanacağına, içine düştüğü sorunları çözüme kavuşturacağına, eski ve güzel günleri anarak onları yeniden hatırlama fırsatı elde edeceğine rivayet eder. Rüya alemine göre, yaşadığı sıkıntıları unutacağına, her zaman akıllıca hamleler yaparak başarısının önündeki engelleri tek tek temizleyeceğine, kendisini zor zamanlar içinde bulsa bile maddi olarak çok rahata ereceğine, maddi durumunu biraz daha düzeltebilmek için farklı işlere başvuru yapacağına, tüm sıkıntılarından ve sorunlarından kurtulacağına, insanlar tarafından daha çok sevgi ve saygı göreceğine alamet etmektedir. Rüyada akciğer yemek çok büyük bir projenin getireceği kazancın başka projelerin gerçekleştirilmesi için kullanılacağına, sorunların çözümü için gerekli kararların zaman kaybetmeden verileceğine, kendisini ailesine ve sevdiklerine adayacağına, rızkın kazandığı başarılar oranında çoğalacağına, gerek maddi gerek manevi bütün zararlarını karşılayacağına, ağız tadının, neşesinin ve huzurunun baki kalacağına delalet etmektedir.
Rüya tabirleri sözlüğüne göre elin bollaşacağına, zorlukların, sıkıntıların ve umutsuzluğun sona ereceğine, çok daha yeni kişiler ile yeni arkadaşlıklar kuracağına ve bu arkadaşlıkları ilerleteceğine, kariyer edineceğine, kendi işini açacağına, işlerinin stresinden ve sıkıntısından kaçınacağına, rahat bir nefes alacağına, hiçbir riske ve engele takılmadan ve maddi kayba uğramadan, kazanç beklediği işte hayırlısıyla ilerleyeceğine delalet eder.